Merhaba, ben Önder Sarıkaya. Bugün size aparisyon isimli yabancı bir kelimeden, güzel bir terimden bahsedeceğim ki bu terim ne üzerine? Aparisyon Fransızca kökenli bir kelime. Apparition diye de söylenebilir. Aparisyon aslında bizim yabancı olmadığımız bir kelime. Bazı sesler duyulur, perde kıpırdar falan bilirsiniz ya da gecenin bir yarısı etrafta bir yerlerde bıraktığımız bir bidonun gıcırdamasını ya da enleşmesini duyarız. Bu bizim mantıken ona uydurduğumuz ya da ona kazandırdığımız vasıflar diyebilirim size. Ama gerçek hayatta bunun için farklı düşüncesi olanlar var. Buna aparisyon deniyor ama tabii ki biliyorsunuz medyumlar bunu çok kullanıyor ki ben medyumlar konusunda çok sıcak bakmıyorum. Ama ne var? Yaşanan bazı olayların olabileceğiyle alakalı düşüncem pozitif. Hani geldiğin zaman masaya vur derler ya da işte onda bir ruhi etkinin olduğunu iddia eder medyum ya da benzeri kişiler. Evet, böyle şeyler olabilir. Çünkü aparisyon kelimesiyle alakalı bizim kültürümüz içerisinde de benzer şeylerin olabildiğini görmekteyiz. Özellikle yoğun olması aparisyonun fantom etkisi oluşturduğunu, yani bir plazmatik yapı oluşturduğunu söyleyebilirim size. Yoğun olmadığı zaten esiri deniyor. Yani böyle daha böyle elle tutulamayan, hafif dokunuşlu olan. Şöyle söylemekte yarar var size, spiritüalistlerin bir kısmı bunun evliyanın tecelli denen baş kısmına yakın yerlerdeki halelerin ya da nurani durumların aynısı olduğunu iddia ediyorlar. Yani benzerlikler taşıyor. Zaten kastedilen şey de o. Bir gün hatta ben size örnek verebilirim bu konuyla ilgili. İbn Mesud var. Kur'an'ı çok güzel okuyan bir sahabi. Bir gün Kur'an okurken ağacının altında bir süre sonra başının üstünde 3 tane ışığın var olduğunu fark ediyor. Ve tabii ki onlara bakınca onların kendisinden uzaklaştığını görüyor. Bu aparisyonla alakalı iddia edilen kısmıyla alakalı aslında onların gördüğü bu fenomenik şeylerin melekler ya da benzeri diğer varlıklarla alakalı olabileceğini söyleyebilirim size. Çünkü bazen bir yerlerde halıda falan resim görebilirsiniz ya da benzeri şeyler görebilirsiniz. Zaten aparisyondan kasıt bir yerde perde kıpırdar. Melek var, semek var, başka şeyler var. Ama bunların varlığının etkileri niye olmasın diye bahsedebilirim size. Ama aparisyon içerisindeki birkaç terimden de bahsetmekte yarar görüyorum. Ektoplazma mesela. Ektoplazmik durumlar var çünkü. Ektoplazma ile ilgili çalışmalar yapılmış.
Hatta bu aparisyon ve beden elektromanyetikliği durumuyla alakalı da bir şeyler yapılmış. Ektoplazma tabii ki bu terimi ortaya atan 1913'te fizyoloji dalında Nobel ödülü alan Fransız profesör Charles Richet, yine daha önce bahsetmiştim size metapsişik konusunda. Aslında bu tür spiritüalist konularda belli isimler var zaten. Onlardan birisi Charles Richet. Yine elektroensefalogramı, falografi tekniğini, falogramı ölçüm tekniklerini geliştiren kişi de Hans Berger, Alman bilim adamı. Bu ektoplazma bilmem titreşim yolları. Bu arada elektroensefalogram tekniği EKG ile aynı hemen hemen. EEG baş kısmındaki elektrotlarla baş kısmındaki dalgaları ölçüyor. Uyku halindeki hallerini falan, titreşimlerini. Bunun bir değişik yöntemi de işte bu plazmatik yöntemlerde de varlığını, yani bir madde ortaya konuyor. Süptil madde deniyor buna. Süptil madde yarı süptil, az süptil, yoğun süptil diye kendileri isimlendirmişler. Süptil madde dediğimiz şu: hidrojen ve benzeri atomların nötron protonlarında küçük maddelerin bir araya gelişiyle bir kurşini beyaz, kirli kurşini, bazen kırmızı renkli görseller sunması, bazen nurani görseller sunması ki o yüzden bizi ilgilendiren kısmı da burası ya zaten. İnsanların sonuçta belli bir enerji yoğunluğuna ulaşması durumu var ki bugün kuantumla ilgilenen birçok insan ne dediğimi daha iyi anlayacaktır ki insan bedenine enerjinin yoğunluğunun, pozitif anlamda yoğunluğun artırılması için birçok yöntemler var. Yani Allah'ı zikredebilirsiniz, afirmasyonlar yapabilirsiniz, olumlu sözcükleri tekrar edebilirsiniz. Sonuçta dua yerine geçecektir. Çünkü bütün insanlık alemi birbirine bağlı. Yani ister bunu zincirlerle bağlı deyin, iplerle bağlı deyin, isterse et benzeri damar yollarıyla bağlı deyin. Ne derseniz deyin ya da bir sinyal alışverişi bağlantısı deyin. Ama ne var? Kimisine kuvvetli, kimisine zayıf bağlarımız var. Neyse efendim, dönecek olursak tabii ki de metapsişik doktor Gustav Geley bu konuda ektoplazma ile ilgili değişik amorf yapılarda meydana gelebilir demiş. Hatta ortamlarda bulunabilir demiş. Hatta ondan daha da ileri giden, bazen ilk başlarda ortam fotoğrafçısı olarak geçen Schrenck Notzing süptil maddelerin formülünü vermiş ve demiş ki yani bu maddelerin içerisinde ben tere rastladım, sıvıyı rastladım, hatta lökosite rastladım. Analizler sonucunda lökosite rastladım. O yüzden bu maddenin, bu süptil maddenin ana formülü şu şekilde diyor. Hemen şuraya veriyorum. Bu arada elektroansefalografla ilgili de kafanızda oluşabilecek herhangi bir şey için de şöyle baş kısmında şöyle elektroansefalograf böyle bir cihaz. Evet.
Devam edelim. Değerli dostlar, sonuçta insan hayatında bizim amacımız burada bu terimleri paylaşarak bunların aslında bu bilim adamlarının araştırdığı bu sırlı durumun, serüvenin bizim inançlarımıza, bizim kültürlerimize, dini inançlara kadar neredeyse gelebildiği. Tibet'teki rahibin yaptığı çalışmada pozitiflik çalışmasından tutun, dergahtaki bir tasavvufçunun çalışması birbirine örtüşen bir pozitif yönelim söz konusu. Tabii ki de inanç noktasında birbirinden tabii ki farklı. Yani sonuçta İslam hak din. Onun dışındaki dinler şu an tahrif edilmiş, bitmiş, vadesi dolmuş. Bu <laughs> en son gelinmiş nokta, oluşturulmuş en mükemmel tasarım şu an İslam. Onun da ötesi yok. İşte bu kültür içerisinde şöyle söyleyebilirim size. Yani Allah'ın bize gönderdiği bir feyzi akdes enerjisi var. O senin bedenine geliyor yani bu feyzi akdes enerjisi hiçbir varlığı ayırt etmeden geliyor. Ki bu konulara daha sonra feyzi akdes ve feyzi mukaddese değinebiliriz ama en başta şu anki yaptığımız işlem ne? İşte bu metapsişik, metafizik gibi konulardaki kullanılan terimleri size anlatmak ve bunların bizimkilerle ilişkisini tanıtmak. Özellikle niye quantum, niye İslam dini, neden İslam dinindeki enerji yoğunluğu gibi dikkatimizi çekebilecek. Aslında Doğu'nun, Doğu derken Hindistan ve Tibet'in mistisizminin en kalitesinin aslında en öz merkezinin bizim dinimiz olduğu, bizim dinimizdeki yaşanan tasavvuf anlayışın, belki kültürlerin olduğu diyebilirim. Anlayış ve kavrayış bakımından çok benzerlikler gösteriyor. Fakat ne var? İnanç noktasında farklı. Evet değerli dostlar, öyle ya, Somuncu Baba sonuçta bir enerji yoğunluğuna sahipti. Somuncu Baba geçen bir öncekinde bahsetmiştim metapsişik konusunda. Emir Sultan Hazretleri Somuncu Baba'yı işaret etmişti. O da minbere çıkıyor ve Fatiha'nın tefsirini yapıyor. 7 farklı tefsirini yapıyor. Zahiri ve batın tefsirlerini yaptıktan sonra çıkışta onu bekliyorlar. Farklı kapılarından Ulu Cami'nin aynı anda çıkıyor. Çünkü neden? Müthiş bir enerji yoğunluğuna sahip. Kuantumcular benim ne demek istediğimi çok iyi anlayacaklar. Burada yansıttığı kendi, bizim anlayacağımız tarzda söyleyeyim, hologramı gibi aynı anda birçok kapıdan çıktığını gören insanlar olmuştur. Ki aynı anda ona dokunabilmişlerdir. Yani bu süptil madde dedikleri var ya adamların, eğer ki yoğunlaşırsa esiri olan aparisyon ve fantom aparisyon diye geçiyor. Yoğunlaşmış bir madde. Sonuçta orada onların anlayamadığı, medyumların ya da spiritüalistlerin, metapsişiklerin anlayamadığı şey aslında kuantumda da var olan madde yoğunluğu farklı farklı yerlerde aynı anda tecelli ediyor. İşte tecelli ediyor.
Değerli dostlar, bir sonraki çalışmada, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yine farklı bir konuya, yine bu birbirlerine bağlayarak anlatacağım sizlere. Bana sorularınız olursa yazın tabii ki. Tabii bu konularla ilgili yazarsanız sevinirim. Afirmasyon nedir? Olumlu sözcüklerin tekrarı gibi. Görüşmek üzere.